Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Kızılcık Şerbeti'ni severek takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Muhteşem bir hafta bizleri bekliyor diyebiliriz. Kıvılcım ve Görkem arasında neler yaşanacak arkadaşlar? Kıvılcım biliyorsunuz Görkem'le Ömer ilişkisini öğrenecek ve Ömer'i terk edecek. Efsane bir hafta bizleri bekliyor. Tam Ömer ve Kıvılcım aşk dolu sahnelere gelmeye başlamışken gerçekten bu ihanet haberi adeta arkadaşlar Kıvılcım'ı derinden sarsacak diyebiliriz. Bakalım Ömer kendini affettirmeyi başarabilecek mi? Ömer tabii ki de arkadaşlar Kıvılcım'ın peşinden koşacak. Kıvılcım'a aşık bir karakter, geçmişte işlediği bu hata şimdi ise yüzüne vurulacak. Bakalım arkadaşlar Görkem ve Fatih cephesinde bizleri neler bekliyor olacak. Görkem ve Fatih ayrılığı için çok az bir zaman kaldı diyebiliriz. Ama gelen duyumlar yönünde Görkem ve Fatih ayrılığı biraz uzun sürebilir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Çünkü Görkem karakterine hayat veren oyuncu geçti, önümüzdeki sezonda da Kızılcık Şerbeti dizisinde kadrosunda yer alacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.